yirmi üç Haziran'da bir adil seçim platformu oluşturuldu. Siyasi partiler, Millet İttifakı'nın e, bileşenleri, sivil toplum kuruluşlarının desteğiyle bir çalışma yürütülmüştü. E, bu platformu işaret ediyor C H P Genel Merkezi de yaptığı açıklamada ve Ali Taş'ın da dikkat çektiği gibi bazı bölgelerde, Doğu ve Güneydoğu bölgelerinde e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin temsilcilerinin olmadığını söylüyorlar. Zaten Şanlıurfa'da da Ee, Abdullah Şanlı isimli bir sandık görevlimiz yaralanmıştır diyor. Şimdi Muharrem İnce'nin belge açıklayacağım demişti. O belge de e, hem Y S K'nın sitesinde hem de C H P internet sitesinde vardı diyorlar C H P'den yapılan açıklamada. Adil seçim platformuyla alakalı bir konumu bu. Çünkü siz o gece oradaydınız. Evet. Ee, Gökhan Biçici değil mi? Ee, yanlış hatırlamıyorsam C H P'nin eski genel merkezinde e, bir yer oluşturulmuştu. Siz bütün gün oradaydınız, bütün çalışmaları izlediniz. Ne olmuştu? Muharrem İnce'nin bahsettiği e, iddiaların bununla bir ilgisi var mı?
Şöyle, ben İstanbul'daydım. İstanbul'da oluşturulan merkezdeydim ama Ankara'da bizim ekibimiz vardı. Ben Adil Seçim Platformu'nun koordinasyon üyesiydim ki seçim sonrası da yürütme kurulu üyesi oldum. Dolayısıyla e, Sayın Muharrem İnce'nin bahsettiği rakamların bütün ayrıntılarına vakıfım. Hani gazeteciler daha yumuşak bir dil kullanır ama ben konunun bütün ayrıntılarına vakıf olduğum için açıkça yalan söylediğinin altını çizmek gerekiyor. altı yüz bin e, aşağı yukarı orada tartışma konusu olacak olan oy sayısı altı yüz bin civarıydı toplam. Bu da e, kontrol edilemeyen, daha doğrusu teyit edilemeyen altı yüz bin oydan bahsedebilirsin. Bunların tümünün e, iktidardan yana e, çıktığını varsaydığınız koşullarda bile, ki büyük bölümü öyleydi. E, en azından e, teknik olarak e, oy sayısı bakımından sonucu etkileyecek bir rakam değildi. dört milyon oy çöpe gitti gibi rakamlar aslında bugün hala suçluluk psikolojisiyle gerçekten yanıt vermesi gereken sorulara yanıt vermeyip e, sorumluluğu başkasına atma e, çabası var. Tabii Adil Seçim Platformu orada tarihsel olarak haksızlığa uğrayan bir platform. E, aynı zamanda günah keçisi ilan etmek de kolay çünkü şu anda Adil Seçim Platformu yok. Çünkü Adil Seçim Platformu o dönem e, çok geniş bir e, seçim güvenliği platformu ittifakı olarak ortaya çıkmıştı ve içinde hem Millet İttifakı'nı oluşturan partiler hem de e, Halk Evlerinden Emek Partisi'nde, DİSK'ten KESK'e, Oy ve Ötesi'nden farklı farklı kurumlara kadar onlarca, yani dokuz sekiz Haber de orada örneğin Seçim Yurttaş Haber Takip Ağı platformu üzerinden e, dahil olmuştu. E, çok geniş kapsayıcı e, olan bir platformdu ve tarihsel de bir başarı ortaya koydu. Çünkü yüz seksen sekiz bin civarı sandığın ilk defa yüzde doksan yedisinde görevlisi vardı.
E, görevli atanamayan bölgelerde ağırlıklı olarak e, Ali'nin de ifade ettiği gibi daha çok Urfa ve Erzurum bölgesiydi ki sorunlar daha çok oralarda yaşandı. Ama bunlar dediğim gibi sonucu etkileyecek boyutlarda değildi ki şunu unutmamak lazım. Türkiye'nin dört bir yanından yine Adil Seçim, Adil Seçim Platformu'nda çabasıyla yine Sandık Gücü diye bir platform vardı. Onların çağrısıyla yüzlerce kişi İzmir'den, İstanbul'dan kalkıp bölgeye gitti ki pek çoğu dayak yedi, darp edildi, can güvenliği açısından ciddi sıkıntılar yaşadılar. Dolayısıyla çok büyük bir çaba söz konusuydu ve ilk defa bu ölçüde oturup parti temsilcileri, sivil toplum temsilcileri, sendika temsilcileri yüz seksen sekiz bin sandığı tek tek ele alarak görevli atamaya çalıştılar. Hatta bir nokta sekiz görevli vardı her sandıkta. Ki bu yeterli bir sayı değildi genel ortalamaya baktığımız zaman ama o ana kadar ki açık ara, yani iki bin iki seçimlerinden bu zamana en büyük sandık başarısıydı. Ki o başarı aynı zamanda otuz bir Mart seçim zaferinin de aslında bir anlamda ön işaretiydi. Çünkü orada yapılan hatalardan da dersler de çıkartılarak hatırlayacağımız üzere yerel seçimlerde başta İstanbul olmak üzere iktidar partisini de aşan bir performans ortaya koyabildi toplumsal muhalefet. Ki bu noktada biz sadece C H P'den bahsetmiyoruz. Onun altını ısrarla çiziyorum. Yani Muharrem İnce bu noktada ne yapmaya çalışıyor? E, beklentileri yükseltip e, yanıt vereceğini iddia ettiği çok önemli sorular ortaya atıp buna yanıt vermemeyi tercih etti. Belki vereceği bir yanıt yoktu, bilmiyoruz. Agresifliğinin altına ne yatıyor onu da bugün yani niyet okuma şansımız çok fazla yok ama bu asıl beklentiyi karşılamama noktasındaki tavrını örtmek, perdelemek açısından yine dönüp dolaşıp Adil Seçim Platformu'na ya da o dönem belli figürlere sorumluluk atmaya çabalıyor.
Zaten günah keçisi ilan edilmişti.
Ama dediğim gibi en, buradaki en önemli nokta şu. Yani bugün yapılan basın toplantısında da öyleydi. Aslında C H P kurultayında da benim yaptığım bir gözlem var. Hem muhalefet yapma adına süreci eleştirenlerin hem de bugün Muharrem İnce'nin sanki hiçbirisi otuz bir Mart'ta bir seçim yapılmamış, bu ülkedeki temel metropol kentler muhalefet tarafından ele geçirilmemiş gibi konuşuyorlar. Yani yirmi dört Haziran'da ne olduysa oldu. Sonuç itibariyle onun üzerinden e, aylar süren, dokuz aydan fazla süren büyük bir çalkantı dönemi yaşandı. Ve toplumsal muhalefet açısından, genel olarak muhalefet açısından tarihsel bir başarı ortaya kondu. Dolayısıyla hani bugün artık yirmi dört Haziran ne olduğu, ben biliyorum ne olduğunu o gece. Ee, ama hani bunu çok mu merak etmek gerekiyor açıkçası?
Ben biliyorum derken Muharrem İnce açısından mı biliyorum diyorsun?
Yok, kendisi açıklasın onu. Nihayetinde bazı şeyleri belgeleyemezseniz konuşmazsınız ama az çok Ankara'da belli başlı bütün gazeteci arkadaşlar, aktörler o, o akşam ne olduğunu bilir. Muharrem İnce tartışmasını Muharrem İnce'nin kişisel özellikleri üzerinden yapmak aslında olanı biteni, o genel fotoğrafı anlamayı da zorlaştırıyor. Muharrem İnce tek başına bir insan değil. C H P içerisinde bir ekibin bugünkü sözcüsü pozisyonunda. Kim o ekip? Hangi ekip? Deniz Baykal ekibi büyük ölçüde.
Daha önce yani bugün sağlık durumu elverişli olsa Deniz Baykal'ın yapacağı hamlelerin benzerlerini tabii kendi üslubuyla, kendi tarzını da katarak elbette onun bir anlamı var ama nihai olarak bir ekipten, bir politikadan, bir stratejiden bahsediyoruz ve burada bir kendi içinde iki bin on üçten bu zamana gelen bir e, mücadelenin, bir kavganın aslında bugünkü halinden bahsediyoruz. yirmi dört Haziran sonrasında yaptıklarıyla, yani ben bu partide genel başkanlık sorunu yok derken hemen arkasından imza toplamaya başlaması, bütün Türkiye'yi gezeceğim derken iki ile iki üç ile gidip tekrar hemen dönmesi, yani bir hafta söylediğim diğer hafta boşa çıkarması, olağanüstü kongre tartışmaları, o dönemin neredeyse ciddi bir tahribat yaratması ki eş zamanlı olarak H D P'ye yönelik, İYİ Parti'ye yönelik bir takım hamleler söz konusuydu. Ee, özellikle yirmi dört Haziran seçimleri sonrasında hatta erken seçim, yani yerel seçimleri daha erkene alma noktasında da bir çaba söz konusuydu hatırlarsanız. Muhalefetin dağınıklığından da istifade edip büyük ölçüde metropol kentleri garanti altına almaya yönelik bir strateji söz konusuydu. Bu, bunun bu nokta burada bile aslında bir tutarlılık var. Yani bugün nasıl şu konuda mutabakat varsa yaptığı iş, yaptığı e, yaptığı hamle e, saraya yarıyor, e, Cumhur İttifakı'na yarıyor diyorsak, keza yirmi dört Haziran sonrası da, daha öncesi de yedi Haziran'da kimdi aktör? yedi Haziran seçimleri e, bir muhalefet açısından büyük bir başarı ortaya koyduğunda, özellikle H D P açısından, C H P ile yakınlaşmış bir H D P açısından büyük bir başka bir tablo ortaya koyduğunda kim devreye girdi? Deniz Baykal devreye girdi. Kimden görüştü? Erdoğan'dan görüştü ve yeni bir saray ittifakı ortaya çıktı. Bir savaş koalisyonu ortaya çıktı. yedi Haziran'ın sonuçlarını, siyasal sonuçlarını özellikle böyle giderse, birkaç sene daha böyle giderse ortaya çıkabilecek o bambaşka siyasal sonuçlara karşı yeni bir ittifak ortaya çıktı. Deniz Baykal'ından İnce'sine, Hulusi Akar'ından Perinçek'ine, Metin Feyzioğlu'na kadar aslında tabii ki kendi işine farklılık, farklılıklarla birlikte bir ekip olarak e, yeni bir koalisyonun bir parçası oldular ve somut olarak elbette Fethullah Gülen cemaatine karşı, Orta Doğu'da Kürt hareketinin tuttuğu pozisyonlara karşı, genel olarak Gezi'nin ortaya çıkardığı dinamiklere karşı topyekün bir saldırı başladı. Savaşları, savaş süreci başladı ve dört yıl toplumsal muhalefeti ezmeye yönelik olağanüstü bir çaba sarf edildi ve bu dönem bu aktörler medyadaki temsilcileriyle, barolardaki temsilcileriyle koalisyon ortağı oldular fiili olarak. Sarayın ortakları oldular. Ta ki otuz bir Mart seçimlerine kadar. otuz bir Mart seçimleri ise bu saldırıyı büyük ölçüde püskürttü. Yeni bir, yeniden bir toparlanmanın zemini ortaya çıkardı. En son C H P kurultayıyla birlikte tekrar devreye girmeye çabalıyorlar ama eskisine göre daha zayıflar. E, yaptıkları çalışmanın, çabanın nihai olarak bir sonuç verebileceğini de çok büyük ölçüde düşünmüyorum. Ama Muharrem İnce tek başına bir insan değil, bir ekibin e, bir temsilcisi, bugünkü sözcüsü.
C H P kurultayı... Hı hı.
Dolayısıyla o, ben sağ ulusalcı ekip diyorum.
Hı hı.
E, bunların E, sarayla kurduğu ittifakın, daha açık söylemek gerekirse şöyle analizler yapmıştık yirmi dört Haziran seçimleri sonrasında. E, devletin başına Erdoğan, C H P'nin başına İnce, ki bir medya tartışması da yaşanmıştı o dönem, hatırlıyorsun. Cumhuriyet Gazetesi'ndeki vakıf tartışmaları, yönetim kurulu tartışmaları. Bu üçlü hamlenin en başarısız olduğu ayak C H P olmuştur. C H P'de sonuç alamadılar. C H P kurultay delegasyonuna çarpıp geri döndü. Ki bu aynı zamanda muhalefetin toparlanmasını ve otuz bir Mart seçim zaferini beraberinde getirdi. Bunun aslında açıkçası bir noktada e, hazımsızlık da diyebilirsiniz, bir başarısızlık da diyebilirsiniz. O yüzden otuz bir Mart seçim zaferinden hiç bahsedilmiyor ve aslında yeni bir, hani anketlerin de gösterdiği, araştırmaların da gösterdiği iki bin yirmi üç Türkiye'sinin, yani Cumhuriyet'in yüzüncü yılına Cumhuriyeti kuran partinin e, hatta yeni bir Türk ve Kürt ittifakıyla iktidara gelebilmesinin, dostlarıyla birlikte, müttefikleriyle birlikte geniş bir skalada iktidara gelmesinin gerçekçi bir senaryo haline geldiği bir Türkiye'de günlerde ve haftalarda bu hamleyi tekrar yapmaları Deniz Baykal'ın yedi Haziran sonrası Erdoğan'la görüşmesinden farklı bir tabloyu ifade etmiyor. Onun devamından bahsediyoruz. Burada pek hayırlı bir amaç olmadığını ben kendi adıma düşünüyorum.
E, muhalefet açısından, C H P açısından şimdi iki farklı iki bin yirmi üç mü ortaya çıkmış oluyor? Acaba iki bin yirmi üç senaryoları ya da amaçları hem Muharrem İnce'nin hem C H P'nin aynı mı? Arada bir fark var mı? Gökhan Biçici'ye göre arada ciddi bir fark var, öyle mi?
Evet, yani iki bin yirmi üç aslında iki bin yirmideyiz ve önümüzdeki üç yıl, hani bin gün diyor ya, gerçekten de önümüzdeki üç yıl sanki iki bin yirmi üçte bir seçim varmış gibi, biraz böyle Amerikan seçimlerini de andırıyor bu. iki buçuk üç yıl süren bir kampanyadan bahsediyor olacağız. Yani bu arada belki birden fazla seçim olacak. Ben iki bin yirmi üçe kalmayacağını düşünenlerdenim ben ama birden fazla seçim olacak. Pek çok başka gelişme, çünkü Cumhuriyet'in yüzüncü yılı.
Ama iki bin yirmi üç yine de simgesel olacak Türkiye için. Hı hı.
Ee, şunu şöyle hatırlayalım. Şimdi iki bin ikide AK Parti iktidara geldiğinde, özellikle ondan sonraki yıllarda iki bin yirmi üçü ve iki bin hatta yetmiş biri, değil mi? Sürekli bir metafor olarak öne çıkartıyordu ve bu da e, Cumhuriyet'in kurucu e, kitleleri diyelim, e, Cumhuriyetçiler açısından da aslında bir tehdit olarak algılanıyordu. Çünkü e, AK Parti'nin e, tarif ettiği iki bin yirmi üç ve iki bin yetmiş bir bambaşka bir e, cumhuriyete işaret ediyordu ve bu da hani dolayısıyla cumhuriyetçilerde bir tedirginlik, hatta bir tür travma da yaratabiliyordu. Ee, ve sürekli bunu öne çıkartıyorlardı. Ama artık bunda şöyle bir değişiklik ortaya çıktı. otuz bir Mart seçimleri itibariyle e, bu ülkede şunu söylediğin zaman bu artık bir hayal değil. Cumhuriyeti kuran parti, e, Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, C H P kurultayında da ifade ettiği gibi dostlarıyla birlikte iktidara gelmesinin artık teorik olarak da pratik olarak da veriler açısından mümkün olduğu bir e, tarihsel dönemi yaşıyoruz.
Dolayısıyla iki bin yirmi üçte kimin iktidarda olacağı, hangi politikanın iktidarda olacağı meselesi bütün bu sürecin ana çatışma ve tartışma konusu e, olacak. Bundan on sene önce de e, örneğin ve bunun da ana ekseni bir anayasa olacak. Anayasa tartışması olacak büyük ölçüde. iki bin yirmi üç anayasasını tartışmaya daha fazla başlayacağız önümüzdeki günlerde ve haftalarda. Şunu hatırlayalım. E, bundan sekiz on sene önce de Türkiye'de anayasa aktivizmi güçlüydü. Ama iki tane siyasi akım özellikle anayasa tartışması yürütüyordu. Bir tanesi AK Parti merkezli, asgari vesayet eleştirisi vesaireyle aslında kendi iktidarını güçlendirmeye yönelik bir arayış içerisindeydi ki o arayış başarıya ulaşmış durumda. Kendi ajandası ortaya çıktı ve iktidara gelmiş durumda. Bir de toplumsal muhalefet açısından başta Kürt siyasi hareketi olmak üzere Demokratik Anayasa Hareketi'ni hatırlayalım. Ee, o dönem Ayhan Bilgen'in de sözcülüğünü yaptı. Demokratik Anayasa Hareketi odaklı pek çok aydının, entelektüelin, Alevilerin, işte emekçilerin e, dahil olduğu Türkiye'nin temel sorunlarının çözümünü ifade eden bir anayasa arayışı vardı. O dönem C H P tabanı, taban açısından ben bunu önemsiyorum. Bu iki siyasi akıma bakıp ve bu tartışmaya bakıp İkinci Cumhuriyetçilik tartışmaları üzerinden daha muhafazakar bir tavır alıyordu. Yani hatta on iki Eylül Anayasası'na sahip çıkar bir pozisyonda e, duruyordu ve bugünün Muharrem İnce'leri o dönem bu e, ayrışmayı da teşvik ediyordu özellikle. Tehdit olarak bu tartışmayı e, öne çıkartıyordu. Bugün ne değişti? üç yıldan beri bu ülkede başkanlık rejimi var. Ve ne oldu artık iyice açığa çıkmış durumda. Bilindiği, bildiğimiz anlamıyla Cumhuriyet'in tasfiye olduğunu, e, devletten atıldığını bir noktada bugün herkes kabul ediyor. Dolayısıyla bugün artık C H P tabanı yani e, hiç olmadığı kadar yeni bir anayasa tartışmasına açık hale geldi. Bunu nasıl ifade etti e, Kemal Kılıçdaroğlu? Ne dedi? Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandıracağız dedi. Şimdi onun altını çiziyorum. H D P ne diyor? Kürt Siyasi Hareketi ne diyor? Demokratik Cumhuriyet diyor, değil mi? Hani nedir bana bir cümlede Kürt Siyasi Hareketi'nin Türkiye'ye dair projeksiyonu nedir desen tek cümle değil, Demokratik Cumhuriyet diye tarif edilir. Burada bir artık iki cumhuriyetçi kitlenin aslında Cumhuriyeti kuran aynı zamanda hani Cumhuriyet'in kuruluşunun da bir tür bir Türk-Kürt ittifakı diye soyutlayabiliriz ya bir noktada. Cumhuriyeti kuran e, iradenin Cumhuriyet'in yüzüncü yılını elbette e, değişerek, dönüşerek yeni dönemin bir şey, buna uygun bir noktada, demokratik bir platformda domine etmesi mümkün hale geldi. Bu işte nasıl ki yedi Haziran sonuçları, tablosu bu kontrgerilla çizgisini diyelim temsil edenler açısından bir kabus senaryosu ortaya çıkardı ve buna karşı birleştilerse bütün şer güçler, dört yılını yaşadığımızı biz biliyoruz değil mi? Bunu engellemek üzere engelleyebildiler mi? Başarılı olamadılar. Günün sonunda on iki Eylül'den çok daha beter bir saldırı dalgası olmasına rağmen otuz bir Mart orada önemsiyorum, püskürttü bu noktada ve bugün kapılar açıldı.
Şimdi siz C H P'yi sağa çekemiyorsanız, Muharrem İnce C H P'yi ele geçiremiyorsa ve giderek daha fazla iki bin yirmi üç tartışmaları üzerinden bir yakınlaşmanın önü açılıyorsa C H P, Erdoğan sonrası Türkiye'nin örneğin H D P ile yakınlaşmış bir C H P kalmasındansa onun sağında bir güç merkezine bırakılması için bugünden başlarsınız. İşte bütün bu arayışlar, işte Abdülkadir Selvi'nin, e, hangi gazeteciden bahsetmiştiniz, Saygı Öztürk'ün bugünden ifade etmeye çabaladığı şeyler ki Saygı Öztürk'ün başka yazıları var, yine başka benzer e, gazetecilerin Ee, özellikle C H P'yi hedefleyen eleştirilere de baktığınızda ele geçiremedikleri C H P'nin sağında bir alternatif yaratma.
Saygı.
Mesela işte şu tartışmalar yapılıyor değil mi? Gelecek Partisi, İYİ Parti, Deva Partisi bir araya gelsin, bir sağ blok oluşturulsun. Ben bu bunu soru olarak Ayhan Bilgen'e sorduğumda biz bunun tuzak olduğunu düşünüyoruz demişti. Ne demişti? İşte ikinci tura ikinci, ikinci bir sağ aday bırakma hamlesidir. Biz bu oyuna gelmeyiz demişti. Dolayısıyla aslında bugünden yapılan hamlelere baktığımız zaman, zaman özünde iki bin yirmi üçte hangi cumhuriyet söz konusu olacak? yüz yıllık bir kavga aslında bu ve bugün çok daha güncellenmiş, çok daha yoğunlaşmış durumda. Bir tek cümleyle bitireyim. Biz sekiz Kasım'da bir etkinlik düzenlemiştik, dokuz sekiz Haber'in beşinci yaşında. Ondan önceki altı yılı kısaca anlattığımda hani sekiz seçim, askeri darbe girişimleri, olağanüstü hal, askeri operasyonlar, hani başka ulusların yüz yılda yaşamadığı bir altı yıl yaşamıştık ve şöyle bitirmiştim. Üzgünüm arkadaşlar, bu yaşadıklarımız önümüzdeki üç yılda yaşayacaklarımız açısından sadece bir fragmandı. Ve e, bunu buradan tekrar ediyorum. Bugünden başlayarak önümüzdeki üç yıl bambaşka bir türbülansla, e, türbülans bizi bekliyor. Çok e, yani belki salgın süreci kısmi bir ara olarak bile değerlendirilebilir. Alttan alta devindi elbette pek çok e, gelişme ve önümüzdeki günler ve haftalarda her şeyin çok hızlı akacağını hep birlikte göreceğiz.
Gökhan Biçici, on dokuzuncu yılında A K P. Ben buradan bakınca birkaç tane A K P görüyorum. Yani Sabah gazetesinden Akit gazetesine kadar uzanan çeşit çeşit A K P var. Bir yanda Dilipak'ın e, açıklamaları, öbür tarafta A K P'li kadınların ona suç duyurusunda bulunduğu, A K P'nin içinde de çeşit çeşit A K P var. Bir de A K P'den kopanlar var. Aslında on dokuzuncu yılında çok farklı bir A K P'den bahsediyoruz. Çok yapılı bir A K P'den bahsediyoruz. Tek bir A K P'den bahsedemiyoruz ama tek adamdan bahsediyoruz. Tek adam Erdoğan'dan. Erdoğan'ın da bu on dokuz yıl boyunca işte Ali de özetledi, e, sürekli değiştirdiği politikalar var. Son olarak geldiği noktadan nasıl e, ilerleyecek, ilerleyebilecek mi ya da?
Aslında hani Ali Taş da vurguladı. Nihayetinde A K P dediğiniz şey hiçbir zaman tek başına iktidara gelmedi. Erdoğan bugün de dahil olmak üzere yani en fazla tek adam olduğunun iddia edildiği dönem aynı zamanda Başka bazı açılardan da en zayıf olduğu dönem olduğu da ifade edilebilir. A K P her zaman, AK Parti her zaman bir tür koalisyondu. Özellikle iktidara ilk geldiği dönemde toplumun, Cumhuriyet'in bütün birikmiş meselelerini, Kürt sorunundan Alevilerin taleplerine kadar değil mi? Yani çözmeye vaat ederek, işte askeri vesayetle mücadelenin argümanlarını da üstlenerek liberallerle e, ittifak kurarak e, kendine yol açmaya çalıştı. Bunu becerdi. Buna baş, bunda başarılı oldu ki bu süreç aynı zamanda kendi içinde de bir tasfiye süreci oldu. Yani liberaller sadece bir dış dinamik değildi AK Parti açısından. AK Parti'nin içinde yer alan pek çok liberal unsur da o süreçte aslında devamında, sürecin devamında tasfiye oldu. E, Fethullah Gülen cemaatiyle e, kurduğu ittifak aslında kurucu ittifaktı. Kendi iktidarı açısından başlangıçtan e, bu son yıllara kadar, on beş Temmuz'a kadar öncesi var elbette ama nihayetinde on beş Temmuz'a kadar daha çok cemaatle ittifak üzerinden yürüdü. Ana kadro kaynağı, beyni büyük ölçüde cemaatten e, devşiriliyordu. Kitle desteği büyük ölçüde Erdoğan'dan, Erdoğan tarafından sağlanıyordu. Bu ittifakın bozulmaya başladığı ve giderek karşıtlık, bir karşıtlık ortaya çıktığı dönem aynı zamanda Gezi direnişi burada bir kırılmayı da ifade eder Türkiye'de. A K P tarihinde de, Türkiye tarihinde de. Ve Gezi'de hatırlayalım, Gezi'de evet cemaat medyası, cemaatin kendisi Gezi karşıtı bir noktada konumlan, konumlanmıştı. Ama hemen arkasında yaşanan çatışma süreciyle birlikte bir ayrışma söz konusu oldu ve o dönem AK Parti, yani ikinci dönem diyebiliriz buna, yalnız kaldığı bir dönem yaşadı. Yani iki bin on üç ile iki bin on beş arasındaki o iki yıl, bugün dönüp hatırlayalım, toplumsal muhalefetin yükseldiği, A K P'nin, AK Parti'nin, Erdoğan'ın savunmada olduğu bir dönemdi ve zaten onun zirvesi yedi Haziran seçimleri oldu. yedi Haziran seçimleriyle birlikte, ki bunun öncesi var, hazırlıkları öncesinde yapılmıştı. yedi Haziran seçimleriyle birlikte Erdoğan koalisyonu yenilemek zorunda kaldı. Yani yalnız başına artık gideceği bir nokta kalmadığı noktada dönüp bir ilk bölümde ifade ettiğim yeni koalisyonun bir parçası oldu. Yeni bir ittifak kurdu ve son yıllarda da büyük ölçüde bu ittifakla devam ediyoruz. Tabii ki AK Parti kendi içinde bir eninde sonunda bir aslında seçim kazanma odaklı bir yapıda. Dolayısıyla bir çıkar gruplarının toplamı ve e, pasta büyüdükçe e, bütün bu e, çıkar gruplarını bir şekilde beslemeniz mümkünken çok büyük sorunlar olmayabiliyor. Ama pasta küçüldükçe ekonomik kriz, dünya ekonomisinden bağımsız değil elbette. Bu bütün bunlar yaşandıkça, sorun yaşandıkça artık iç çatışmada, iç e, paylaşım e, kavgası büyük ölçüde artıyor ve bu artık yönetilemez hale geliyor. Tabii şöyle bir durum var. E, iktidarı, yani devlet iktidarını inanılmaz merkezileştirdiler ve bunu büyük ölçüde bir tek kişinin kontrolüne e, bıraktılar. Bu bir güç müdür? Hayır, bu büyük bir zayıflıktır. Yani bugün eğer bir sistem Bir iktidarın devamı, bir partinin varlığı, bir kişinin e, varlığına, sağlığına, sıhhatine bağımlıysa orada bir sistemden bahsedemeyiz. Dolayısıyla onun karşıtlarının çok daha güçlü olduğundan bahsediyoruz. Orada hem C H P'deki satırla hani aslında A K P'nin on dokuz yılda C H P'nin e, sürecini de paralelle anlamak mümkün. Burada biz neyi gördük? Cumhuriyet neydi bu ülkede? Büyük ölçüde e, egemenlik ideolojisiydi. Değil mi? Yani askeri darbeler bu ülkede Cumhuriyet adına, Atatürk adına yapıldı. Hani gardırop Atatürkçülüğü diye bir kavram vardır. Bu ülkede Mamak'ta, Metris'te, Diyarbakır cezaevinde işkence aracı haline getirildi. İstismar edildi aslında Cumhuriyet'in değerleri, İstiklal Marşı'ndan tutalım Atatürk'e kadar. Ee, bugün ama bak, dönüp baktığımızda ne görüyoruz? E, Cumhuriyet'in hani tarihsel kazanımlarının büyük ölçüde artık söz konusu olmaktan çıktığı bir noktada e, Cumhuriyet'in e, bir iktidar ideolojisi olmaktan çıkıp Cumhuriyetçiliğin bir muhalefet ideolojisi olmaya tekrar yöneldiğini ve aslında bu noktada da ne kadar güçlü olduğunu, köklü olduğunu da hep beraber gördük, değil mi? Yani Atatürkçülüğünde bir yekpare bir Atatürkçülükten bahsetmek mümkün değil ama ana hatlarıyla Atatürkçülüğünde bu topraklarda tahmin edilenden, varsayılandan daha güçlü ve köklü olduğunu da hep beraber gördük ki bugün hani biraz önce konuştuğumuz iki bin yirmi üç tartışmalarında da bu temel bir e, dinamik durumunda. E, Gezi'ye iki satır girmek lazım.
Vaktimiz daralıyor, bir cümle alayım.
Bir cümleyle biraz önce çünkü Hilal e, iyi bir noktaya vurgu yaptı. Bir kafa karışıklığı var dedi C H P M Y K'sında.
Hı hı.
Aslında o kafa karışıklığından daha çok şöyle gibi gözüküyor. Bu son yıllarda e, örneğin Gezi'nin en çok dönüştürdüğü sosyal taban C H P tabanı. En ciddi dönüşüm. Ama bu dönüşümün e, C H P dediğiniz işte otuz bin kişilik bir aslında seçilmişler topluluğundan bahsediyorsunuz değil mi? En aşağıdan M Y K'sına, parti, parlamento grubuna kadar aşağıdaki o dönüşüm, adalet yürüyüşüyle, Gezi'yle, sandık, e, adil seçim platformu gibi noktalarda örneğin H D P tabanıyla, diğer sosyal tabanlarla yan yana gelen, birbirini anlayan o, o kitlenin, o dinamiklerinin yukarıya yansıması çok geç oluyor. Bugün hala C H P'nin merkezindeki klikler, ekipler bundan on sene öncesinin ekipleri. Yani buradaki dinamizm oraya yansımakta zorlanıyor. Bu da cesaretsizlik, korkaklık, kafa karışıklığı biçimde yansıyor. İşte bu aslında önümüzdeki dönemin C H P'nin de ittifaklarının da çözmesi gereken temel bir e, soruna işaret ediyor. Bu aynı zamanda bu sorun çözüldüğü noktada A K P'nin on dokuzuncu yılını konuşuyor olacağız ama yirmi birinci yirmi ikinci yılını konuşacak mıyız emin değilim.